Türkiye'nin patentli siyah incisi tezgahlarda. Erzincan'ın Üzümlü ilçesinde yetişen ve Türkiye'nin tek patentli üzümü olan Cimin üzümünde hasat sezonu açıldı. Siyah rengi ve yoğun aroması ile dikkat çeken bu özel ürün kilosu 200 TL'den satışa sunuluyor. Erzincan'ın Üzümlü ilçesinde yetiştirilen ve Türkiye'nin tek patentli üzümü olma unvanına sahip olan Cimin üzümünde hasat sezonu başladı. Siyah kabuğu, kendine özgü aroması ve damakta bıraktığı eşsiz tad ile bilinen bu özel üzüm, bu yıl sıcaklıkların mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi nedeniyle erken olgunlaştı. Üzümlü'nün güney yamaçlarında bulunan verimli bağlarda özenle yetiştirilen Cimin üzümleri, hasadın başlamasıyla birlikte Erzincan'daki tezgahlarda yerini aldı. Kilosu 200 TL'den alıcı bulan üzüm, yerel halktan olduğu kadar Türkiye'nin dört bir yanındaki tüketicilerden de yoğun talep görüyor. Özellikle Karadeniz bölgesi bu aromatik üzümün önemli pazarlarından biri olarak öne çıkıyor. Cimin üzümü yalnızca sofralık bir meyve değil, aynı zamanda bölgesel bir marka değeri taşıyor. Adını Üzümlü ilçesinin eski adı olan Cimin'den alan bu üzüm türü, patentli olması sayesinde kalitesi ve özgünlüğü resmen tescillenmiş nadir tarım ürünlerinden biri. Yüksek fiyatına rağmen yoğun talep gören Cimin üzümü, üreticisine önemli bir gelir kapısı sunarken bölge tarımının kalkınmasına da büyük katkı sağlıyor.